Selamünaleyküm. Bu videoda güncel bir fıkhi mesele olan altın gününün İslam hukukundaki durumunu değerlendireceğim inşallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Konuyla ilgili bir tarama yaptığımızda çoğunluğun bu konuya şu şekilde bir yaklaşım gösterdiğini görüyoruz. Diyanet'ten örnek olarak mukayese maksadıyla başlıyorum. Borç verme İslam'da teşvik edilen bir husustur. İnsanların muhtaç olan kişilere borç vermeleri sevap olan bir davranıştır. Bunda bir beis yoktur, sakınca yoktur şeklinde %95'te bu yönde bir cevap vermiş. Şimdi burada doğru cevabın ne olduğundan çok sorunun nasıl bir değer taşıması gerektiği üzerinde durmak istiyorum. Altın günü caiz midir? Değil. Altın günü hangi tür akdin konusudur gerçekten? Kişilerin sözde bunu karz akdi, karz-ı hasenle borç alıp verme söylemiyle yapması fıkhi anlamda da, şer'i anlamda, ahlaki boyutta demiyorum, altını çizmek isterim. Ahlaki şeyi söylemiyorum. Samimiyet bahsinden ilerlemiyorum. İlmen, şer'an, kişileri bağlayıcı olarak bu gerçekten karz mıdır yoksa karzın dışına mı çıkar? Bu şartı taşır mı taşımaz mı? Şimdi Ebu Davud'dan bir hadisle başlayalım. Üç şeyin ciddisi de ciddi, şakası da ciddidir. Nikah, boşama, talaktan sonra geri dön. Bu hadiste görüyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç şeyindir ve üç şey ifadesiyle birlikte genel durumun dışında özel bir duruma işaret edecek. Burada görüyoruz ki lafız vurgusu kişilerin bu muamelelerdeki kastını, niyetini bir önem ifade etmediğini, sadece lafza bakılacağını dile getiriyor. Oysa genel anlamda ikinci bir senaryo olarak baktığımızda, yani bunun dışındaki şeyleri göz önünde bulundurduğumuzda, lafızların değil, bakın lafızların değil, kastların, niyetlerin, fiilin işleyişinin önem arz ettiğini görüyoruz. Söz gelimi yeniden hadise geri dönecek olursak, kişi en nefret ettiği kişiyle onu öldürme şeyiyle bile olsa hani elinde silah, nikah olabilir mi? Olabilir. Ayrıntıya girmeyelim. Şaka maksadıyla çok seviyordur, aşıktır, gül çikolata boşama gerçekleştirebilir mi? El cevap elbette olur. Çünkü tam anlamıyla lafızda bakılır. Oysa temel düzeyde, bakın ileri düzeyde demiyorum, temel düzeyde fıkıh bilen bir kimse bilir ki Mecellenin ilk üç maddesi ameller niyetlere göredir hadisi şerifini ölçü alarak, referans alarak şu şekilde gelişir. 1. Madde 1 fıkhın tanımı. Madde 2 işler maksatlarına göredir. Dolaylı olarak konumuza giriyor. Ve üçüncü olarak tam manasıyla bizim sorumuzun cevabını oluşturacak olan, tek satırda hükmümüzü vermeye yeterli gelecek olan hukukta itibar, mekasıt ve meaniyedir. Elfaz ve mebaniyeye değildir. Günümüz Türkçesiyle hukukta, akitlerde itibar, referans, kayda değer olan şey kasıtlardır ve anlamlardır. Elfaz, lafızlar ve açıklamalar değil. Kişinin kendi oradaki sözü şer'i anlamda bir şey ifade etmiyor. Şöyle etmiyor. Eğer işleyiş ve fiil, işleyiş ve lafız birbirine uygunluk arz etmiyorsa, uyumluluk göstermiyorsa. Şimdi bu kadar sözden sonra nereye bağlıyorum? Temel olarak şu dört akit türünü kısaca detaylarına hakim olursak kendi zihnimizde de bir şeyler oluşur. Şimdi bu vedia emanet midir? Emanet değil çünkü zaten geri alacağım. Karz mıdır? Şayet bu bir karz olsaydı karz akdini diğer akitlerden ayıran farklardan birisi şu: gayri lazım, bağlayıcı değil ve tek taraflıdır. Ve kabzın öncesinde, yani kişiye ben bu telefonu mesela vereceğim diyorum, yani bunu sana borç vereceğim, tamam. Daha ona teslim etmeden bundan geri dönebilirim. Cayma hakkım vardır. Altın günüyle dolayısıyla nasıl bir bağlantısı var bunun? İşte ilk gün bu sisteme dahil olur. Bunun menfaatini elde eder. Daha sonrasında ya ben tamam hadi sıra bana gelecek, son günlerdeyim, son sıralardayım. Hadi bana müsaade, selamünaleyküm deme lüksü hakikatte var mıdır yok mudur? Bu illa o adamı gidip mahkemeye vereceksin, kafasına silah dayayacaksın değil. Diğer insanların bu insana karşı oradaki bakışı nedir? Şimdi sen gitsen bir insandan normalde borç istesen sana vermese ona çok şey yapamazsın. Yani dostluk olarak belki kırılabilirsin. Ama onu gerçek manada ayıplama hakkın olmaz. Fakat böyle bir sistemin içerisine dahil olan kimseyi bu sistemin menfaatini elde ettikten sonra sıra ona geldiğinde, sonlara doğru onun sırası geldiğinde hadi ben bu şeyden ayrılıyorum, hadi bana güle güle, hadi güle güle dediğinde doğrudan ya da dolaylı bir yaptırıma uğrar mı, uğramaz mı? Burada kişinin kendi vereceği cevap binlerce fakihin uzun uzun verecekleri cevaplardan daha kıymetlidir. Asıl referanstır. Çünkü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki din nasihattır diyor. Konuyla ilgili olması, yani konunun başlığı bizim altın günüyle ilgili değil. Şu çalışmayı yine öneriyorum. Link burada gözüküyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Eddinü nasiha" buyuruyor. Yani din samimiyettir. Kime karşı? Allah'a, kitabına, Resulüne, Müslümanların liderlerine ve bütün müminlere karşı. Aslında burada amme ifadesinin ötürü bunu Müslümanların da dışına alacak şekilde amme, kamunun tamamına, halka karşı tercüme daha isabetlidir. Ama her neyse konumuz bu değil. Samimiyeti ölçü alıyoruz. Fakat burada şunun vurgusunu kesin olarak yapmak istiyorum. Benim buradaki eleştirim ahlaki boyutta değil, samimiyet vurgusu yaptığım için. Bu şer'i anlamda da, fıkhi anlamda da, ilmi anlamda kişileri bağlayıcı nitelikte karz akdinin dışına çıkarıyor. Çünkü karzda tek taraflı olması gereken, bağlayıcılık olmaması gerekirken ve sözün değil İslam hukukunda kastın, fiili işleyişin, realitenin asıl referans olması hasebiyle bunun karzdan çıktığını, bey yani alım satıma, alışverişe dahil olduğunu, alım alışverişte de malum sarf aktinde altı cins mal, bu hadisi uzun uzun okumayayım, önemini işte bağlayıcılığın üzerinde durmayayım. İki şart aranıyor sarf akdinde de. Bir, eşit olacak. İki, bizle ilgili olarak peşin olacak. Sadece şu kısmı insanların yine kulağında küpe etmesi amacıyla kısmı okuyalım hadiste. Birbirimizle bu sarf işlemini görüşüp anlaştık. Benden altınları istedi. Altınları benden alıp elinin içinde onları çevirmeye başladı. Sonra da dirhemler yanımda yokmuş. Veznedarım bir koşu gidip getirsin diyor. Ömer radıyallahu anh bu konuşmayı işit. Vallahi diyor sen ondan ayrılmayacaksın diyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları kesin olarak peşin olması şartını koştu diyor. Müsaade etmiyor. Yani bir saat, 2 saat, yarın vereceğim. Ha geldi gelecek durumu yok. Elden ele. Al gülüm ver gülüm. Günümüz Türkçesiyle bu şekilde olacak bu vakitler. Ve burada şunları okuduk mu? Bak şüphe ettim şimdi kendimden. Okudum herhalde. Okumuşumdur inşallah. Okumadıysam bir daha çekerim videoyu. Hadisin değerlendirilmesi. Şimdi Peygamber Efendimizin burada çok kat'i bir emri var. Kesin bir emri var. Eğer biz bunu yüzeysel anlamda değerlendirecek olursak bunun tek karşılığı, o da günümüz için şöyle olabilir kağıt paralarda. Ütülü parayla ütüsüz parayı değiştirirken ya ben sana birazdan vereceğim değil de anında direkt değişelim ütülü parayla kırışık.
parayı gibi yüzeysel bir karşılığı olur. Oysa ki bu İslam'da alışveriş bahsinde temel ilke durumuna gelmiş son derece meşhur kapsamlı bir hadistir. Aleyhisselatü Vesselam bunu bu kadar böyle yüzeysel sığ meseleler için değil, tıpkı Yahudilerin yapmış olduğu gibi ümmetinde de faiz yasağını delmek isteyen akıllılar, tırnak içinde akıllılar çıkacak. Allah'ı aldatma çabasıyla, girişimiyle şekli ve lafzi bir takım değişimlerle, manipülasyonlarla bu yasa delmeye çalışacaklar. Aleyhisselatü Vesselam da bu konuda ümmetini uyarıyor. Burada bir aynı zamanda peşin şartını koşuyor. Bunun uyulmadığı durumda da ribanın ikinci bir temel çeşidi olan miktar değil, zaman faizinin zamana bağlı, yani peşin vadeden ötürü bir faiz olduğunu, haram olduğunu belirtiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Burada Yahudi ahlakını sürekli bir atıf yaptım. Bir gün Peygamber Efendimiz'e Yahudiler gelip Esselamu Aleyküm diyorlar. Lafıza dikkat ettiğiniz üzere çok benziyor. Esselamu Aleyküm, Esselamu Aleyküm. Ölüm sana olsun demek oysa ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ve aleyküm selam değil, yalnızca ve aleyküm şeklinde mukabele ediyor. Yani bu Yahudilerin sürekli böyle şeyleri var. Hem sosyal hayatta olsun hem de Allah Teala'nın ahkamında hükümlerini çiğneme, aşma noktasında böyle bir çabaları var. Bu da yine Kur'an-ı Kerim Nisa 46'da onlar diyor kelimeleri yerlerinden kaydırıp tahrif ederek anlamlarından uzaklaştırırlar. Unzurna ra'ina bahsi Bakara suresinde de yine geçiyor bu. Yani bu da ayetlerin numaralarını ver. Çok detaya girmek istemiyorum. Fakat baktığımızda burada bir Kur'an-ı Kerim'in tarihsel anlamda Yahudilere bak onlar şöyle lanetliydi de böyle kötülükler yaptı değil. Bu kadar Yahudileri anlatımı var. Bu kadar hani Peygamber Efendimiz'den çok Musa Aleyhisselam'ın ismi geçiyor. Bak bunlar bu şekilde işler yaptı. Sizler de aynı muameleleri kendinize uyarlamayın. Dikkat edin. Çünkü onlar en sonunda ne oldular bu cumartesi yasağında mesela? Bu cumartesi yasağı kesinlikle altın günü caiz midir bahsinde, borsa caiz midir bahsinde konuşup göz önünde bulundurulması gereken bir ayetler pasajıdır. Allah Teala en sonunda onları aşağılık maymunlar olun diyerek lanetleniyorlar. Bunun mesela bu kadar konuştuk, peki gerçekten Müslümanlarda bir yansıması olmuş mu? Realitede karşılığı var mı? Bakalım mesela Peygamber Efendimizin Ayşe radıyallahu anh'tan bir hadisinde Sahabinin birisi ayne satış dediğimiz safka akitlerin birleşmesiyle ilgili olarak detayına girmiyorum. Bir satış gerçekleştiriyor sahabe. Vadeli 800'ü alıp peşin olarak 600'e veriyor. Görünürde şeklen caiz. Nasıl şeklen? Hani bir mal üzerinden aldım verdim gibi ama tek bir akit aslında paranın parası parayla değişimi söz konusu. 600 peşin, 800 daha yükseği vadeli. Burada da bir faiz işlemi gerçekleşiyor. Ama Ayşe radıyallahu anh'ın uyarısı, tepkisi çok sert ve kat'i, itikadı bağlayacak şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle yapmış olduğun cihadı iptal etmiş olursun buyuruyor. Bu normalde faiz küfrü gerektirmese de bu kadar sert bir uyarının ki bunu da normal bir şekilde yapamaz çünkü bu içtihat konusu değildir. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözü ve öğretisi olmalıdır. Burada ne var? Faiz günahını ilaveten Allah'a tıpkı Yahudilerde olduğu gibi Allah'a karşı hile hurda, alavere dalavere Allah'ı aldatma çabası var. Bu Yahudi ahlakıdır. Buna karşı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyarıyor. Son olarak işin ilmi boyutu buyken bir de bir sosyolojik okumanı, bir fetva esnasında sadece Nas'a değil, ayet hadisleri değil, bizim toplum okuması da yapmamız gerektiğini, işin işleyişini de hakim olmamız gerektiğinden bu videoyu mizahi anlamda değil, sosyolojik, psikolojik bir tespit olarak birlikte izlemekte fayda görüyorum.
Hazırlamaya başlayalım.
Canım ben de yardım edeyim sana, hep beraber şey yapalım.
Tamamdır.
Aynen.
Çok memnun olurum.
Tenceremiz de doldurdu.
Bol bol var zaten.
Teşekkür ettim. Tamam.
Ablam çayları dolduruyorum ben.
Ama ben zaten söylemiştim bir numarayı istediğimi.
Canım benim şöyle söyleyeyim. Burada izniniz varsa ben en başta almak istiyorum kurayı. Bak şimdi Sevgi Hanım, ben şöyle söyleyeyim ben. Benim kocamın, eşimin borcu var. Ben bunu ilk defa böyle bir şey istiyorum.
Ama herkesin kendine göre.
Neyse Sevgi Hanım, tadımız kaçmasın, ben bir şeyin altına bakayım. Neyse bir şey demiyorum ben.
Benimkini de doldursaydın.
Geçim sıkıntım var. En başta istedim yani alayım dedim.
Yani aynen.
Bak kendisi geçen sene en başta aldı.
Çaylar nerede kaldı?
Geliyoruz canım. Tamam. Yani bak sana şöyle söyleyeyim. Yani kendisi oğlu memur.
Evet.
Kendisinin emekli parası var. Al da ben bir şey demiyorum.
Bu zaten günü.
Kimin ihtiyacı varsa o alsın yani, bilmiyorum.
Yani anlaşa anlaşa halletmemiz lazım.
Neyse tamam.
Servisi.
Şimdi burada soru şu, bu yalnızca reyting amaçlı mizahi yönü olan bir video kesitimi izledik yoksa işin gerçekten altın gününün özünü, hakikatini yansıtan Türkiye realitesini oluşturan bir durumu mu izledik? Bu da artık bütün fetvaların ötesinde kayda değerdir diye düşünüyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. İnşallah şu şeyi okumuşumdur. Okumadıysam sonda okusam bir şey olur mu? Şüphe ettim çünkü. Okumuşumdur ya. Hiç halim yok.